Onu burada zaten şey çiziyoruz. Burada zaten grafikerimiz var. Virüsün genetik materyali ortamda varsa o parçayı tanıyor ve şu şekilde birleşiyor. Bunun sonucunda yeşil ışıyan bir protein oluşuyor. Genetik materyal olmayan durumda gördüğünüz gibi herhangi bir protein üretilmemiş. Çünkü üretilmiş olsa biz yeşil bir ışık görmemiz gerekiyordu. Burada daha belirgin bir şekilde görüyoruz. Genetik materyalin olduğu durumda ise, virüsün genetik materyalinin olduğu durumda ise yeşil renkli bir son sinyal açığa çıkıyor.
2020 Mart ayında bu pandemi başladıktan sonra farklı çalışmalarımda başladık biz. Bu bağlamda birkaç tane yaklaşımımız oldu. Yaklaşımlardan bir tanesi tanıyı kolaylaştıracak, evde herkesin kendisine tanı test etmesini sağlayacak bir sistem geliştirmek üzerineydi. Yani bu hızlı test olarak bilinen testler var. Onlara alternatif olabilecek ve hassasiyeti daha yüksek bir test geliştirmek istemiştik biz o sırada. Laboratuvarımızın ve araştırma grubumuzun uzmanlık alanı olan sentetik biyoloji tekniklerini kullanmak suretiyle SARS-CoV-2 tanısını nükleik asit üzerinden yapacak, esasında PCR'e alternatif olabilecek bir yöntem geliştirmekti. Bu UNAM içerisinde bunu gerçekleştirdik, bu çalışmaları gerçekleştirdiğimiz UNAM 6550 kapsamında, 6550 sayılı kanun kapsamında desteklenen bir merkez. Bu testin özelliği herhangi bir cihaza ihtiyaç duymaması şeklinde sadece basit bir göz analiziyle tespit sağlayabilen bir sistem. SARS-CoV-2 artık hayatımızda çıkmayacak. Bu şekilde <laughs> devam edecek. Onun için yine tanıda kullanmak üzere SARS-CoV-2'nin içerisinde olduğu bir panel geliştirmek üzere bu sistemi şu anda yeniden modifiye etmeye karar verdik. Bu bağlamda TÜBA'nın açmış olduğu Covid-19 salgın özel ödülü için UNAM tarafından, Bilkent Üniversitesi UNAM tarafından aday gösterildi. Patent başvurusu şu anda süreçte, hem de bir bilimsel yayın olarak Amerikan Kimya Derneği'nin Amerikan Chemistry Dergisi'nin ön kapağından duyuruldu. Bu sonuca ulaşmış olduğu için çalışmamızda bu şekilde TÜBA tarafından ödüle layık görüldüğümüzü düşünüyorum. Bu yenilikçi olarak geliştirdiğimiz RNA anahtar sistemi adını verdiğimiz bu sisteme paralel olarak PCR testleri de üretiyoruz. Hem COVID için PCR testleri, hem influenza için, hem de başka hastalıklar için PCR testleri de üretmeye başladık. Çünkü bizim bu alanda çok ciddi bir know-how'umuz var. Bu bizim oluşturduğumuz yeni tanı kiti sisteminde de geliştirmiş olduğumuz bu yenilikçi RNA anahtar sistemini kullanarak oluşturacağımız üst solunum yolu panelinde pek çok virüsün aynı zamanda var olup olmadığını bireylerde ev testi şeklinde kullanılabilecek hale getireceğiz. Hem SARS-CoV-2'nin, hem influenza'ya, hem başka işte RSV'ye, para influenzalara bakabilecek şekilde genişletiyoruz şu anda. Bizim oluşturduğumuz sistemdeki en büyük avantaj herhangi bir uzmanla gerçekten ihtiyaç duyulmaması, sadece karıştırmayla yapılabilecek bir test ve maliyetlerini düşürmek Test başına yaklaşık birkaç dolara kadar inmek mümkün. Bunun en önemli özelliği kompleks cihazlara ulaşımın olmadığı yerlerde. Çünkü PCR makinesi bile o maliyetli ve kompleks bir cihaz esasında şey bakımından, genel elektroniği bakımından. Bunlara ihtiyaç duymadan basitçe bir ısıtıcıyla yapılabilecek bir test sistemi. Zaten özellikle SARS-CoV-2'nin ve diğer birkaç tanesinin zaten dolaşımı sürekli devam ettiği için ve tabii ki sadece Türkiye'yi düşünmüyoruz. Bunun uluslararası kullanıma açılmasını istediğimiz için farklı yarı kürelerde kullanılmasını sağlayacak şekilde bir an önce tamamlamaya çalışıyoruz. Solunum panel testinin içerisinde yer alacak olan SARS-CoV-2'nin detekte edilmesiyle ilgili modifikasyona gerek var mı varyantlarda? Buradaki cevap hayır. Nedeni şu, çünkü biz bu tasarımları yaparken biyoinformatik araçları kullanmak suretiyle virüsün en az mutasyona uğrayan ve mutasyona uğrama potansiyeli en düşük olan genomik bölgelerini kullanmak suretiyle hedeflerimizi seçiyoruz. Varyantlardan etkilenmeyecek ve varyantları kaçırmayacak şekilde yeni tasarımlar yapıyoruz. Bu sistemi piyasaya çıktıktan sonra tabii ki otoritelerin izin vermesinden sonra işte eczanelerden yahut da başka alınması muhtemel yerlerden, belki sonrasında internet üzerinden satın alınarak kullanılması mümkün olacak. Bunlara ek olarak bir de antikor testi geliştirdik. Burada antikor testine bir yenilik katmak istedik ve burada nötralizan antikor, yani esasında virüsün doğrudan hücrenin içerisine girmesini engelleyip engellemeyen antikorların kanımızda var olup olmadığını anlamak üzere bir sistem geliştirdik. Burada da esasında daha kompleks cihazlara ihtiyaç duyan ELISA sistemleri var. Bunlar alternatif olarak evde kullanılabilecek, yine klinikte kullanılabilecek bir sistem bu. Özellikle aşılamadan sonra aşı cevabı oluşmuş mu? Bunu anlamak için hızlı bir şekilde ve ayrıca hastalık geçiren bireylerde hastalık sonrasında nötralize edici antikorlar oluşmuş mu gibi sorulara cevap vermek için kullanmak istedik. Bu şekilde toplumda bir bağışıklık oluşmaya başlamış mı hızlı bir şekilde görebilecek bir sistematik üstünden gitmek. Farklı varyantlara karşı da bu hızlıca ihtiyaç olması durumunda, istek olması durumunda çok hızlı bir şekilde modifiye etmemiz mümkün. Bizim şu anda geliştirdiğimiz aynı amaçla ELISA, nötralizan ELISA testlerimiz var ve biz bu nötralizan ELISA testlerimizi kullanmak suretiyle bireyin sahip olduğu antikorların alfa, beta, delta ve omikrona karşı bağışıklık sağlayıp sağlamadığını test edebiliyoruz. O laboratuvar ortamında şunu söylemek istiyorum. Bu bilgiyi kullanmak suretiyle biz bu hızlı antikor testimizi de hemen değiştirebiliriz. Bunun için herhangi bir engelimiz yok.
Kan örneği verildikten sonra burada yürümesi sağlanıyor. Gibi nötralizan antikor titresi oldukça yüksek olan bir bireyden alınmış bir örnek. ELISA testiyle beraber doğrulanmış bir test. Eğer virüse ait parçaları bloke edici bir özelliği olmasaydı, nötralizan olmasaydı o antikor, burada bir sinyal, şu NAP yazan yerde bir sinyal olmasını bekliyorduk. Ancak o sinyali görmüyoruz.